Herkese merhabalar. Ben Samed Zırhlıoğlu. Hikayesi kaliteli olan yapımları inceliyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Her cuma saat 21.00'da sizlerleyim. Bu videoda Outlast 2'deki Easter egg'leri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Telefondan dili çıkan sahneyi hatırlıyorsunuzdur. Bu sahne Omen filmine yapılmış bir gönderme. Radyo kulesi ilk parladığı zaman ileri gitmek yerine geri dönerseniz yerde kıvranan bir adam görebilirsiniz. Bu adamın ses kaydı Outlast 1'den alınmış.
Get them out, please! The thunder is dead! Let them clean, yes, help me! Get them out, please! The thunder is dead! Let them clean, yes, help me!
Kasabada ilerlerken bu evi bulup içine girerseniz siyanür içerek intihar eden bu adamla karşılaşırsınız. Bu adamın ses kaydı Outlast 1'den alınmış. Kasabadaki evlerden birinin bodrum katında bir yatağın başında bu yazıyı görebilirsiniz. Aynı yazı Outlast 1'deki bir duvarda da var. Ayrıca burada yazanlar sırasıyla Outlast oyunlarının içeriklerine dair spoiler da içeriyor. Outlast 2'de iki alternatif son olduğunu duymuşsunuzdur. Eğer Loudermilk Jessica'yı kovalarken hemen arkalarından yetişirseniz oyunun sonunda Jessica'nın canlı gözüktüğünü fark edebilirsiniz. Ancak Loudermilk Jessica'yı kovalamaya başladığında okuldan çıkmaya çalışırsanız veya Jessica'nın yanına gitmeden önce oyalanırsanız oyunun sonunda Jessica'nın ölü gözüktüğünü fark edebilirsiniz. Bu tarz bir video Outlast 1 için de gelecek. Hatta çok daha detaylı olacak. Kanalıma katılırsanız videoları daha önceden izleyebilirsiniz. Önümüzdeki cuma saat 21.00'da görüşmek üzere.